Sarıyer ilçesine bağlı Rumeli Hisarı Mahallesi, son bir yılda İstanbul'da ev kiralarının en çok arttığı mahalle oldu. Kiraların %290 arttığı mahalledeki Hisarüstü semti, yıllardır Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine ev sahipliği yapıyor. Öğrenciler yüksek kiralardan ve mahallede ev kalmamasından şikayetçi. İki ay önce civarında ev aramaya başladım ve e, kesinlikle... Ev, evlerde başta biraz kriter arıyordum, rutubeti az olsun gibi vesaire ama e, öyle bir ev kesinlikle ülkesel üstünde ve e, o evler dahi fahiş fiyatlarda ve o evlerde tutuluyor gittikçe e, ve şu anda hem ev kalmadı, kalan evlerde de fahiş fiyatlarda ve şu an yaklaşık birkaç haftadır özellikle ümidimi de kaybettim. İki aydır falan arıyoruz işte dediğim gibi. Bütün emlakçılara işte telefon numaralarımızı veriyoruz işte bizi arayın işte geziyoruz sürekli kiralık ilanlarını arıyoruz sahibinden de falan zaten boş ilan bulmak mümkün değil yani. Emlakçılar sürekli tamam işte ararız ama yani önümde 17 tane kişi var 18. kişi olarak sizin isminizi yazıyorum hani diyorlardı. Ben de işte arkadaşlarıma haber veriyordum hani. Ben ev arıyorum, haberiniz olsun. Boş bir ev olursa haber verirsiniz diye. Bir arkadaşım aracılığıyla işte bir arkadaşımın tanıdığı evini boşaltıyormuş falan gibi bir yerden bulabildim. Yoksa emlakçılardan bulamadım yine. Tanıdık vasıtasıyla buldum. 2250 lira. Bir artı bir çünkü. <gülüyor> <gülüyor> yani... tamam. Çok da ucuz sayılmaz aslında bir artı bire göre. Yani e, onun onu hallettik diyebilirim. İşte bir salon ve bir oda var. Salonu bir kişi, odayı bir kişi ortak kalan olmadan evi kullanmaya okey olduk. Çünkü yani bu evi tutmayalım, başka evlere bakalım falan desem ev yok gerçekten. Hani 2000-3000 bin, bin liraya da bazen ev görebiliyoruz. Ama onları gördüğümüzde o kadar fazla o eve mesaj gidiyor ki yani işte ben bu eve talibim, hani kiracı olmak istiyorum vesaire. Artık böyle piyango gibi bir durum olmaya başladı. Hani o eve birdenbire 80-90 öğrenci yorum atıyor ve artık o e, ev sahibi olan kişi o kiracılardan böyle en hani e, uygun kimi görebiliyorsa onu bir şekilde kabul ediyor vesaire ve artık hani ucuz bir şekilde eve çıkabilme durumumuz yok gibi bir yani durum. Biz artık böyle 5-6 bin liralık evlerle karşı karşıya geliyoruz ve biz öğrenciyiz. Bizim yani bu ülkede asgari ücret zaten 2800 lira ve daha diplomamız bile yok esasında. Biz hani maksimum çok gecemizi gündüzümüze katsak, çalışsak asgari ücret kazanabiliriz. Ve bu yani parasızlığın içinde nasıl işte iki kişi ya da üç kişi beş altı bin liralık evlere çıkalım. Rumeli Hisar üstündeki evlere göre fiyatların çok yüksek olduğu konusunda hem fikir olan öğrenciler ev sahiplerinin fiyatları haksız şekilde arttırdığını düşünüyor. Ben buradan önce Kadıköy'de yaşadım 5 sene ve gerçekten güzel bir semt. Buraya geldiğim zaman böyle bir afalladım diyebilirim yani gerçekten Boğaziçi'nin olduğu semt burası mı diye. Biraz hayal kırıklığı ama biraz da kabullenişle birlikte yaklaştık. Yani evlerin hepsi çok eski, sadece sürekli bayır çıkıyoruz. Yani çok fazla etrafında gidilebilecek, görülebilecek yer yok. Yani ki iki artı bir 3.750 lira çok büyük bir para ee, ve o evler buradaki evler kesinlikle hiçbir şekilde karşılayabilecek şekilde değil. Çünkü çok ciddi rutubet sorunları var. Her evin ee, Odalar küçük veya birbirine açılıyor. Gece konudan bozma bir yerleşki olduğu için bütün e, Hisarüstü Mahallesi e, düzgün bir e, sistemli bir inşaat e, yapılmamış burada. ve Evler 30-40 yıllık. Her anlamda e, korkunç ve fiyat konusunda da e, çok lüks evlermiş gibi bir durum var diyebilirim evler ve odalar bir yerden sonra açık arttırmaya falan gitmeye başladı. Artık hani insanlar atıyorum 3000 liralık kira biçilen bir yere ben 3500 vereyim ve beni al e, demeye noktasına geldi. Ev sahipleri de şu an bunu bildikleri için e, atıyorum atıyorum 3000 liralık bir kira, e, kira alıyorlarsa şu an aynı yerden 4500 alabileceklerini görüyorlar ve hani bunun peşine gidiyorlar. Yani inanılmazlar bu konuda çünkü biliyorlar hani buradaki öğrenciler bir şekilde burada okumak zorundalar ve Okulumuzda yani yönetimi sağ olsun çok fazla yardımcı olmuyor bize. Hani okul yüz yüze mi olacak, online mi olacak? Bu konuda pek bir şey bize belirtmiyor. Yani öğrencilerin kafasında şu an çok fazla şunun soru işareti var. Ben işte aile evinde mi kalacağım, kendi şehrimde mi kalacağım yoksa buraya mı geleceğim? Yani ben burada eğitim alabilecek miyim? E bu noktada daha yurda çıkma ile ilgili bu kadar soru işareti varken öğrencilerin kafasında insanlar bir yandan eve çıkmak istiyor ve ev sahipleri de bu durumun çok farkındalar. Böyle oldukları için de zaten o kiraları 5 bin 6 bin liraya rahatlıkla çıkartıyorlar. Gayrimenkul uzmanı Hakan Tak. Rumeli Hisar üstündeki kiralarda fahiş artışın önemli nedenlerinden birinin koronavirüs salgını önlemleri sonrası mahalle talebin artması olduğunu söylüyor. Daha önce, bir buçuk sene önce okula yeni kayıt yaptığım öğrenciler bir taşınma süreci yaşadılar ama bu süreçte 6 ay sonra daireleri boşaltıp okulların kapanması ile birlikte geri dönüşler yaşandı. Bundan kaynaklı tekrar okulların açılması, bu daha önceki öğrencilerin geri gelmesi, yeni kayıt yaptıran öğrencilerin gelmesi büyük bir patlamaya artışa, talebe sebep oldu. Kiralar bundan önceki dönemde 2000 liraya bulabildiğiniz daire Bugün 4500-5000 lira civarında oldu ne yazık ki. E, bu da insanları zorluyor. öğrencilerin ailelerini zorluyor. E, yani bu artış böyle devam edecek gibi de gözüküyor. Düşecek gibi de gözükmüyor. E, nitekim o rakamlara da daire bulamıyorsunuz. Bir de böyle bir handikap var. Yani parasını versek de ev yok mu? E, yok diyebiliriz. Herkesin üstündeki yapılar zaten ruhsatsız yapılar. Birçoğu e, yani çok fazla e, bakım olarak çok güzel olmayan, oturmak için çok sağlıklı olmayan daireler. Ee, ama işte üniversitenin karşısında olması bu talebi oluşturuyor. Ee, o paraları etmeyecek daireler baktığınızda tabii ki kesinlikle. Rumeli Hisarüstü kira artışı şampiyonu olsa da gayrimenkul uzmanı TAK'a göre bu durum yalnızca mahalleye özgü değil. İstanbul genelinde artık böyle bir durum söz konusu ki büyük şehirlerin hepsinde var. Böyle devam edecek ama o daireler o paraları tabii ki o kiraları yapmaz. Yani bu tamamen taleple ilgili bir durum, talep fiyatı arttırıyor. Yani okula ulaşım en önemli faktör. Okula ulaşım sağlayabilecekleri her semtte, her ilçede bu problem, bu sorun ne yazık ki var. Ya daha uzak mesafelerden gelecekler okula, o da bir zaman kaybı olacak. Ee, ama daha uzak semtlerde de fiyatlar yüksek. Yine dediğim gibi, yani uzak ne kadar? Yani bölgeyi düşünürseniz Kağıthane, Şişli, e, yani Eyüp'e kadar gidebilirsiniz, e, Sarıyer'e kadar gidebilirsiniz. Sana yani metro hattını düşünürseniz. Hı hı. E, ama buralarda da daire, yani kiralık daire problemi var ne yazık ki. İstanbul'da her sene 300-400 bin e, konut ihtiyacı var ama sene her sene her sene bu şekilde bir elli bir yüzdeli, ufak bir artış gösteriyor nüfus da arttıkça. Ee, ama iki yani bir buçuk iki senedir İstanbul'un genelinde de inşaat yapılmadığından dolayı şimdi nüfus artışı aynı şekilde devam ediyor, göç aynı şekilde devam ediyor, üniversite kazanan öğrencilerin gelişleri aynı şekilde devam ediyor, ama yeni yapılaşma devam etmiyor. Boğaziçi Üniversitesi'nin yurtlarında yer bulmanın da zor olduğunu ve yurtların ideal konfora sahip olmadığını söyleyen öğrenciler, zor şartlara rağmen Rumeli hislerinde kalmakta ısrarcı. E, Boğaziçi Üniversitesi'nin kendi yurtları inanılmaz yetersiz, e, özellikle bir devlet üniversitesi olmasının getirdiği e, zorlukları fazlasıyla yaşıyor e, ve hani e, ne kadar kampüsün içinde de olsa e, bu yurtları tercih etmek istemiyorum açıkçası. Eğer e, daha hoşuma gidebilecek bir yer bulabilirsem. E, ayrıca hem imkanların yetersizliğinin dışında o, yurtlarda yer bulmak da zor, orası da aynı şekilde çünkü e, Boğaziçi Üniversitesi şu an yaklaşık 18-20 bin civarında öğrenci sayısına sahipken yani yurt kapasitesi yani birkaç bini geçmiyor ve e, odalarda da yani yurt hayatını bilen insanlar anlayacaktır yani 6-8 kişilik odalarda e, temizliği yeterince sağlanamayan yerlerde yaşamak pek tercih edilebilecek bir şey değil bulunduğumuz öğrenci kulüpleri olsun ya da işte gösterdiğimiz bu direnişteki tavır olsun. Genel olarak burada bulunmaya çalışıyoruz. Okulun çevresinde barınmaya çalışıyoruz. Hem kampüsün yanında olmak hem işte yemekhaneye, işte akşam yemeğinde yemekhaneye gidebilmek, stadyi kullanabilmek, ders, ders aralarında eve gitme rahatlığına sahip olabilmek gibi sebeplerden. Ve arkadaşlarımız da burada yaşıyor. Onlarla da daha rahat görüşebilmek için. Seviyorum yani. Nesini seviyorsunuz? Seviyorsun? arkadaşlarımın burada olmasını seviyorum. Yani okulumu seviyorum. Genel olarak insanlardan dolayı seviyorum aslında. Semtin kendisini sevdiğim insanlar olmadan burayı seviyor musunuz diye sorsanız hayır derdim kesinlikle.